Evet sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kamelya. Nasılsınız, iyi misiniz? Önemli bir dönemece yaklaşıyoruz Ekim ayı. Bakalım neler getirecek size. Benimle yeni tanışanlarınız varsa aranızda, kanalıma henüz abone olmadıysanız ücretsiz abone ol butonundan aşağıdan abone olabilir. Yanındaki zil bildirim işaretini de açarsanız her yeni videomdan haberiniz olur. Güzel beğeni ve yorumlarınızı da videoya eklemeyi lütfen unutmayınız. Güzel bir Ekim ayı var. Bakalım size neler getirecek ve neler yaşayacaksınız. Enerjiler nasıl olacak sizin için? Öncelikle manifestimizi yapıyoruz. Daha sonrasında da enerji açılımımızı ve kehanet kartımıza geçiyoruz. Ve benimle uyumlanarak tekrar edebilirsiniz. Her videoda manifestimizle başlıyoruz. Yaratıcının yaratmış olduğu, evrende var olan bolluk, bereket, şans, bol kazanç, mucize, şifa, sevgi, sağlık enerjilerini hayatıma çekiyorum, alıyorum, kabul ediyorum. Namaste. Evet, bakalım şimdi kovalar. Evet kovalar, Ekim ayında neler yaşayacaksınız? Neler yaşadınız? Mucizelere ihtiyacınız var bu ara. Geliyor, hiç merak etmeyin. Kovalara müjde diye video paylaştım zaten. Onu izleyebilirsiniz ayrıca. Ve iki retro içerisindeyiz. Jüpiter ve Uranüs retrosu. Bunlar iki bin yirmi dörde kadar sürecek retrolar. Hayatınızda etkileri nasıl olacak? Lütfen o videolarımı da izleyiniz. Sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Evet kovalar, bakalım. Kovalar, adalet sizin için geliyor mu? Bakalım. Evet kovalar, beklediğiniz bazı haberler var. Açıkçası bu şekilde görüyorum. Ekim ayında bu haberlerin gelişi söz konusu size hayatınızı bir yerden bir yere taşımak ya da bir aşamadan geçirmek için bekleme evresinde olduğunuzu, gelen haberlerle birlikte şen, mutlu, sevinçli, güzel duygular içerisinde olacağınızı, fakat öyle bir şey ki bu aşamada biraz tedbirli davranmanız gerektiğini görüyorum. Bazılarınızın yeni eğitimlere başlayacağını, hayatı sıfırdan ele alacağını, sanki yeni bir şeye başlamak, yeni hayat, yeni taşınma, yeni eğitim, her şeye yeniden başlayabileceğinizi, bu coşku ve enerji içerisinde Ekim'de olacağınızı görüyorum. Fakat özellikle Ee, aile içi çatışmalar yaşayanlarınız ve büyüklerinizin sürekli sizin üzerinizde olmazları sergilediği tavır ve davranışlar yaşayanlarınız varsa Ekim ayında yine bir itirazla karşılaşacağınızı görüyorum. Yine birileri size olmaz diyecek. Sonrasında siz kendinizi korumak, elinizdekileri kaybetmemek, bir sonraki aşamaya geçebilmek için gizlenme gereği duyacaksınız. Biraz kimselere görünmeyeyim, kimseler beni fark etmesin, hayatımla ilgili aldığım kararlar ya da yapmak istediklerimle ilgili olarak bundan sonraki altı aylık süreçle ilgili planlar içinde olacağınızı görüyorum. Yani bu arada dedikodunuzu yapıyorlar mı? Evet. Arkanızdan konuşuyorlar mı? Evet. Sizden gizlenen, saklanan, özellikle bazı şeylerin, belki de babanızın tarafından saklanan bazı şeylerin babanızın öfkelenmesinden ve size yansımasını da yaşıyor olabilirsiniz. Yatırım. Yatırım yapmışsınız ya da yatırım yapacaksınız. Yatırımlarınızı koruma amaçlı gizleyeceğinizi ve saklayacağınızı görüyorum. Ve bunların sanki e, daha sonraki kazançlı seviyelerini de elinize toplayacağınızı. Ve bu arada altı aylık süreç içerisinde sadece güvendiğiniz kişilerle yola devam etme kararı alacağınızı görüyorum. Bütün sıkıntıyı, üzüntüyü, derdi, kederi arkanızda bırakıp başka bir yere gitmek, yerleşmek temaları var. İşte bununla ilgili dilek ve niyetler Ekim'de aktif oluyor. Çok yoruldunuz, çok çabaladınız, çok kırıldınız. Bir tempo içerisinde oldunuz, bazı şeyleri elde ettiniz, elde edemediniz ama Ekim'de bir dinlenme süreci görüyorum size. Biraz da böyle kendime vakit ayırayım. Eğer partneriniz varsa partnerime vakit ayırayım. Ya da yeni bir hayat kurmak istiyorsanız bununla ilgili çabalar içerisine, daha çok böyle duygusal anlamda çabalar içerisine gireceğinizi görüyorum. Ee, eğer bir birlikteliğiniz yoksa yeni bir kalbinizi kazanmak amaçlı karşınıza çıkabilir. Bir kişiyle karşılaşabilirsiniz ve siz bu arada duygusal olarak bu sorumluluğun altına girmeli miyim, girmemeli miyim kararı aşamasına gelebilirsiniz. Çünkü hayat sizi yormuş olacak ve bazı şeyleri arkada bırakma isteği içerisinde olacaksınız. Bir de özellikle eğitimle ilgili bir sorumluluğun altına gireceğinizi görüyorum. Yeni bir eğitim, kendini eğitmek, lisans, master, üniversite, bu tarz eğitimlerin hayatınızda var olacağını Ekim'de ve sizin en azından iki iki buçuk aylık döngüde bu sorumluluğun altına gireceğiniz görünüyor.
Kariyerinizde, kazancınızda artış olacak. Terfi bekleyenler Ekim'de terfi bulacak. Özellikle yeni bir dünyanın kapısı açılacak size ve siz gerçekten ufkunuzu açan bilgiler elde edeceksiniz. Yapmak istediğiniz yeni bir başlangıç varsa Ekim size bu fırsatı verecek. Siz biraz köklü ve derin değişimler yapma isteği içerisindeyken şans sizden yana olacak. Bereket bol, şans, kazanç, terfi, maddi güç, işte bunların hepsi Ekim'de size geliyor ve siz bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Bu yolculuk biraz uzun mesafeli ve birkaç yıla yayılan yolculuk olacak açıkçası. Bazı şeyler de köklü şekilde değişiyor olacak hayatınızda. Açılan bu sayfayla birlikte ufkunuz genişleyecek. Parlak bir fikir de aklınıza gelebilir. Eğitim sayfası kesinlikle olacak kovaların hayatlarında ki olmalı. Biraz daha taçlandırmaları gerekiyorlar. Ekim size bu fırsatı kesinlikle sunuyor. Sadece bazı şeyler daha böyle görünmeden gizli yapma isteği içerisinde olacaksınız. Çok fazla zaten göze geliyorsunuz. Korumak isteyeceksiniz kendinize. Finansal anlamda bazı kovalar para babası olacaklar ve Ekim'de onlara güzel şanslar gülecek. Eline gelen parayı lütfen çok iyi değerlendirsin. Sanki bunu bir yatırıma yönlendirsem mi yönlendirmesem mi e, düşünceleri içerisinde olacağınızı görüyorum. Elle tutulur, gözle görülür bir yatırım aracına yönlendirme isteği olacağınızı görüyorum açıkçası. Güzel başlangıçlar var sizin için. Lütfen iyi değerlendirin. Hayatınıza biri girmek isteyebilir ya da partneriniz varsa partneriniz sizden bir konuda söz isteyebilir. Sözleşelim, karar verelim diyebilir. Evet, kovalara bakalım. Kehanet kartlarım ne diyecekler kovalar için? Evet kovalar. Venüs Retrosu bitti. Biliyorsunuz zaten dört Eylül'de bitmişti. Şimdi diyor ki size kalbimin bir ateşkese ihtiyacı var. Bu arada yeni teklifler alabilirsiniz. Birisi hayatınıza girmek isteyebilir. Hayatınızdaki olan kişi bir sonraki adıma geçmek isteyebilir. Biri sizden söz isteyecek. Teminat isteyecek hayatsal anlamda. Siz de o arada işte kalbime onu almalı mıyım? Hayatımda biri olmalı mı? Bu sorumluluğun altına girmeli miyim? Kalbimle ateşkes imzalamalı mıyım diye Ekim ayında düşünceler içerisinde olacaksınız. Biraz böyle sakin kalmalı. Bu ateşkes, kalbinizle olan ateşkeste özellikle E, tutulamayacak sözlerin ver, verilmemesini özellikle söyleyebilirim. Ya da size tutulması imkanı olmayan partnerleriniz tarafından sözler verilebilir. Bu konuya lütfen dikkat ediniz. Kalp konularında aldanmalara, ihanetlere ya da arkanızdan iş çevrilmesine çok dikkat etmelisiniz. Unutmayın ki siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Kendi kıymetinizi bilin, yola öyle devam edin. Güzel şanslar var önünüzde. Ekim size güzelliklerle geliyor. Lütfen çok iyi analizlerde bulunun. Bu şansları çok iyi değerlendirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle şifalar olsun.